Sevgi Hanım 1982 Afyonkarahisar Dinar ilçesinde doğmuş, büyümüş. 2000 yılında da aile birleşimi yaparak Almanya'ya gelmiştir. 5 çocuk annesiyim. Şu anda temizlik işiyle uğraşıyorum. Bu sektörde 2019'un Mayıs'ında başladım. Tabii başladığım anlarda ilk etapta kendim çalıştım, kimsesiz. O paralarla web sitemi kurdum. İşte temizlik kovasıydı, temizlik mopuydu, onları aldım. İşime böyle devam ettirdim ilk başlarda. 2019'un yarısında başladım. O arada tabii ki koronaya denk geldik. Korona zamanında bazı müşterilerimiz istemedi. İşte korona hastalık var, işte gelmeniz gerekmiyor falan diye. Tabii o arada ödemelerde de zorluk çektim. Kısacası bu sektörde 2019'dan bu yana yani 5 senemizi doldurmak üzereyiz Mayıs'ta inşallah nasip olursa. Şu anda 16-17 kişi oğlumla beraber. Tabii oğlumun da çok yardımı oluyor bana. İşte faturaları yazma konusunda, kağıt işlerimizde, muhasebe işlerinde yani kısacası oğlumun çok yardımı oldu bana. İşçilerimin de tabii ki haftanın 6 günü pazartesinden cumartesine kadar çalışıyorlar. Bizim hizmetlerimiz ofis temizliği, merdiven temizlikleri, böyle işte özel aile evlerine gidiyoruz, oraları temizliyoruz. Sürücü kursları temizlikleri. Yani bir sefer mesela diyelim ki insanlar taşınıyor. O taşınan insanların ev temizliğine ihtiyacı oluyor bir seferliğe mahsus. Bizi arıyorlar. Biz gidiyoruz bir seferliğe mahsus onların evlerini temizliyoruz. Yani temizlik alanına giren her şeyi alıyoruz. Şu anda Regensburg'dayız. Tabii Regensburg dışına dediğim gibi eğer ki mesela diyelim ki burada büyük bir şirket eğer ki derlerse ki Endüstri Reinigung'unu size verelim, severek alırım. Tabii ki Regensburg dışına da severek gideriz. 20 kilometre ama şu anda bizim hizmet verdiğimiz alan Regensburg'un içi ve de 10 kilometre dışına da çıkabiliyoruz. Bizim şu anda web sitemiz var. Genelde bizim müşterilerimiz bize internet üzerinden ulaşabiliyorlar. Telefonumuz, adresimiz hepsi internet üzerinde. Oradan bize işte ulaşmak isteyen müşterilerimiz bizim bir sayfamız var. O web sitesinin alt tarafında ismini, telefon numarasını ve nasıl bir iş yapılacağını, kolay bir temizlik mi yoksa uğraştıracak dipten bucak bir temizlik mi, onun bütün şeylerini bizim soru sayfasına yazıyorlar, bize gönderiyorlar. Biz bakıyoruz, ona göre değerlendiriyoruz. Nasıl bir fiyat vereceğiz. Oradan ulaşıyorlar yani bize. Müşteriler yani bize güveniyor. Biz de onlara güvendiğimiz için şu anda müşteriler en çok zaten Almanya'da şu anda ön sırada olan şey güven. İnsanlar güvendiği zaman zaten hiçbir sıkıntı olmuyor. İşveren olsun, iş alanı olsun. Yani bu şeyde sektörde ilk önce güvenilirlik. İnsanlarla kontak içine girsinler, konuşsunlar.
Kendi iç duygularını anlatsınlar. Nasıl bir başarıya ulaşmak istediklerini anlatsınlar.
Adım Serkan Başyiğit, 19 yaşındayım. Regensburg şehrinde, Almanya'da doğdum. Mesleğimi bırakıp annemin yanına gelmemi kararı verdim. Ben annemin yanında işte beraber temizlik yapıyoruz. Faturaları yazıyorum. Ondan sonra kağıt kürek işlerinin ne olursa olsun müşterilere gidiyorum. Annemin yanında şimdilik çalışıyorum. Ama yandan da minibüs olduğu için taşımacılık da yapıyorum. Ne olursa olsun. Bir de gelecekte kıyafet sektörüne girmek istiyorum.